10. sınıf Edebiyat film şeridi. Rapunzel masalı. Ülkenin birinde bir karı koca yaşarmış, çocukları yokmuş ama bir kız çocuğuna sahip olmayı çok istiyorlarmış. Aradan çok uzun zaman geçmemiş ki kadın bir bebek beklediğini fark etmiş. Kadın bir gün penceresinde bakarken komşu evin bahçesindeki güzel marulları görmüş ve o marullardan başka bir şey yiyemiyormuş. Kocası da karısına söz verip o marullardan alacağını söylemiş. Kadın kocasının getirdiği marulları afiyetle yemiş. Marullar bitince adam yine bahçedeki marulları biraz alacakmış fakat cadı adamı bahçede bekliyormuş. Cadı, bahçeme girip izinsiz marullarımı almaya nasıl cesaret edersin? Adam, karım hamile ve bu marullardan yiyemezse bebeğimizi kaybedecek lütfen. Daha sonra cadı demiş ki istediğin kadar marulu alabilirsin fakat bir şartım var, bebeğiniz kız olursa onu bana vereceksiniz. Adam da çaresizce kabul etmiş. Birkaç ay sonra bebek doğmuş ve hemen o gün cadı gelip bebeği almış. Bebeğin ismini de Rapunzel koymuş. Çünkü bir kızı olsa ilk Rapunzel ismini koyacakmış. Rapunzel 16 yaşına gelince güzeller güzeli bir genç kızı olmuş. Cadı Rapunzel'i yüksek bir kuleye hapsetmiş çünkü onun dünyanın kötülüklerinden korumaya çalışıyormuş. Kuleye tırmanmak için Rapunzel Rapunzel uzat altın sarısı saçlarını ben geldim diyerek Rapunzel altın sarısı saçlarının sarkıtarak tırmanıyormuş. Bir gün ormanda bir prens avlanmak için dolaşıyormuş ve güzel bir şarkı sesi duymuş. Bu ses Rapunzel'in sesiydi. Prens cadının kuleye doğru geldiğini görünce çalılıkların arkasına saklanmış ve cadı Rapunzel Rapunzel uzat altın sarısı saçlarını ben geldim diyerek Rapunzel'in saçlarına tırmanırmış. Prens sesini değiştirerek Rapunzel Rapunzel uzat altın sarısı saçlarını ben geldim diyerek Rapunzel'in saçlarını tırmanırmış. Rapunzel ilk başta annesi sandığı cadıdan başka birisini görünce biraz korkmuş ama sonra prensten artık korkmuyormuş ve Prens Rapunzel'e evlenme teklifi etmiş. Rapunzel de kabul etmiş. Bu yüksek kuleden kaçmak zor olduğu için Prens Rapunzel'e her gelişinde ona ip parçaları getirmiş. Bir gün Rapunzel ağzından çok kötü bir cümle kaçırmış. Anne, prens senden daha hızlı tırmanıyor saçlarıma. Cadı, hangi prens diye öfkeyle bağırmış Rapunzel'e. Öfkesini alamayan cadı Rapunzel'in saçlarını kesmiş ve onu çok uzaklarda bir çöle göndermiş. Cadı prensin gelmesini bekliyormuş. Prens seslenerek Rapunzel Rapunzel uzat altın sarısı saçlarını ben geldim demiş ve kule tırmanınca cadıyı görmüş ve çok korkmuş. Cadı prensin üzerine doğru yürüdüğünde prens dikenli çalılıkların arasına düşüp kör olmuş. Prens ormanda bulduğu bitkiler ve yabani meyvelerle karnını doyurmuş. O kadar uzun yollar yürümüş ki sonunda Rapunzel'in yaşadığı çöle varmış. Rapunzel'in şarkı sesini duyan prens, Rapunzel'i tanımış. Rapunzel diye seslenip yürümüş. Rapunzel de prensin sesini tanımış. Sonunda birbirlerini bulmuşlar.
Rapunzel prensi görünce mutluluk gözyaşları akmış ve bir mucize gerçekleşmiş. Rapunzel'in gözyaşları prensin gözlerine damlamış ve prensin gözleri açılmış ve birbirlerine mutluluktan sarılmışlar. Birlikte prensin sarayına gitmişler. Orada halk onları sevinçle karşılamış, Rapunzel ve prens bir ömür boyu çok mutlu yaşamışlar.